İspanya kokain yüklü tekneye el koydu. 4 Türk gözaltında. Reuters'ın aktardığına göre İspanyol güvenlik güçleri teknede bulunan 4'ü Türk olmak üzere 5 mürettebatın tutuklandığını aktardı. İspanya'da 13 Nisan Çarşamba günü Kanarya Adaları'nın güneyindeki sularda içinde 2 ton 900 kilogram kokain bulunan bir balıkçı teknesi ele geçirildi. Yetkililer ihbar üzerine yakalanan AKT 1 adlı 20 metre uzunluğundaki balıkçı teknesinin Kanarya Adaları'na 300 mil uzaklıkta durdurulduğunu açıklarken 2900 gram kokainin ise yakıt tanklarından birinde gizlenmiş halde bulunduğunu bildirdi. Ele geçirilen kokainin piyasa değerinin yaklaşık 174 milyon euro olduğu belirtildi. Balıkçı teknesinin yakalandığı deniz bölgesi İspanyol güvenlik güçlerinin uyuşturucuyla mücadele birimleri tarafından yasa dışı uyuşturucu ticaretinde Afrika yolu olarak tanımlanan güzergah üzerindeki bir aktarma alanı olduğu biliniyor. Özellikle Kolombiyalı uyuşturucu tacirlerinin Avrupa'ya teslimat yapabilmek için bu bölgedeki balıkçıları kullandıkları belirtiliyor. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.